Dedikodu nedir? Gıybettir.
Evet.
Büyük ölçüde gıybettir. Yani birilerinin aleyhinde, onun gıyabında konuşmaktır. Ve bu bir de lüzumsuz, işe yaramaz, faydasız laflar da dedikodu cümlesinden ele alınabilir. Her ikisi de dinimizde yasaklanmıştır. Özellikle gıybet, yani bir Müslümanın gıyabında, onun aleyhinde, onun hoşlanmayacağı şeyleri söylemek haramdır.
Evet.
Ve bunu Kur'an-ı Kerim biliyorsunuz, bir ölü Müslümanın etini yemeye benzetiyor. Yani o gıybeti. Dolayısıyla haramdır. Şöyle bir şey akla gelir. Hatta onu Hazreti Ayşe de Peygamber Efendimiz'e sormuş. Efendim yani anlattığım şeyler yalan değil ki. Onda var zaten o. O onu yapıyor. Hazreti Ayşe de bunu demiş. Ya Resulallah, o söylediğimiz o kişi de varsa e zaten demiş, varsa gıybettir, yoksa iftiradır.
Eyvallah.
İkisi de haramdır.